Bilmiyorum ki, bakayım. Vay kuzum vay, vay kuzum vay, vay kuzum vay, vay kuzum vay. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Kurum kurum kurumuş, kurum kurum kurumuş. Korkma benden, korkma, korkma, korkma. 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 Vay, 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 vay. Kimse görmedi mi seni? Kimse görmedi mi seni? Allah'ım. Beni buradan gönderen Allah. Gel. Seveyim mi? Gel. Tamam. Şuna ya. Sabahki bulduğumuza ne kadar çok benziyor. Allah'ım, kurban olduğum Allah'ım. Sen yardım et, sen gösterdin yaradan, sen gösterdin. Kış geldi, böyle atılmalar çoğaldı. Gel, korkma, gel, ezilme, gel. Vay, ayağı da ağrıyor. Gel, gel. Gel. Gel, gel, gel. Bu senin. Ne hale düşmüş kuzum, kuzum. Yaşayan bir cenaze. Gel seni yaradana. Yok yok, bu senin. Özür dilerim. Hı. Hı. Hı.
Hı. Gel. Gel. Yavaş yavaş hepsini. Bugün cumartesi. Şöyle. Ye ye, bu senin hep. Hı. Hadi. Zaten vücudun ne var ki? Kim bu gelen? Korktukların mı var? Sevebilir miyim seni? Bismillah. Allah'ım kimseyi açlıkla imtihan etmesin. İşte ee, bir empati yapacak olursan, bir düşünecek olursan, işte burası yol. Gelip geçene bakıyor. Biri görür de benim karnımı doyurur mu diye. Ne kadar zor değil mi? Ne kadar zor. Ee, isteyememek, sesini duyuramamak, derdini anlatamamak ne kadar zor değil mi? En güzel villaları yapmışlar. Dünya sizin olsa neye yarar? Hı? Dünya sizin. Hadi. Her taraf sizin. Götüreceğiniz bir top kefen. Onu da Yaradan nasip ederse. Etmezse o da yok. Bir dağ başında insanoğlu ölür gider. Bilemiyorum. Hani buraların ilk sahibi nerede? Nerede? Gel. Ne kadar ezik. Burası kullanılmayan bir ev.
Ee, mide küçülmüş herhalde ki yiyemedi yazık. Şimdi buna biraz şey yapacağız arkadaşlar. Oraya gel. Gel. Ezilme gel. Seni buraya atılan atanlar ezilsin gel. Hı. Rabbime emanetsin kuzum. Ben yine geleceğim yanına, tamam?